Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün 7. sınıfın 6. ünitesinin 4. videosuyla birlikteyiz. Tablo ve grafikler arasındaki dönüşümleri inceleyeceğiz. Hemen başlıyoruz tanımla. Bir veri grubundaki verilerin karşılaştırılması gerekiyorsa sütun grafiği kullanılır arkadaşlar. Sütun grafiği. Bir bütünü oluşturan verileri ifade etmek ve bütün ile karşılaştırmak gerekiyorsa ise daire grafiği kullanılır. Bir veri grubundaki verilerin zamana bağlı değişimlerinin artma azalma gibi karşılaştırılması gerekiyorsa da neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Çizgi grafiği kullanılır diyoruz. Devam ediyoruz. Örnek soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki soruların yanıtlarını bulmak için sütun, çizgi ya da daire grafiğinden hangisinin kullanılması gerektiğini boşluklara yazalım. İlk örneğe bakıyorum. 10 kişinin katıldığı dil sınavında sorulara en çok doğru cevap veren kimdir? Şimdi 10 kişinin katıldığı dil sınavı diyor. Yani ne var arkadaşlar? Bir veri grubundaki verileri karşılaştırmamız gerekiyor değil mi? 10 kişi katılmış. Buradaki en çok doğru cevap verenin kim olduğunu bulmak için ne yapacağım ben? Sütun grafiği kullanarak verileri karşılaştıracağım. Tenceredeki 1 litre soğuk su kaç dakikada kaynama noktasına gelir? Burada da ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi bir veri grubu var. Verilerin zamana bağlı değişimini bulacağım. Yani tencere içindeki 1 litre soğuk suyun zaman içinde ne kadar sürede kaynama noktasına geldiğini bulacağım. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Çizgi grafiği kullanmam lazım. En sonunda top havuzundaki 200 tane topun yüzde kaçı mavidir diyor. Burada da ne yapıyorum? Bir bütünü oluşturan verileri ifade etmek ve bütün ile karşılaştırmak gerektiği durumlarda. Yani top havuzundaki 200 tane topun ne kadarının mavi olduğunu bulmak için de ne yapacağım arkadaşlar? Daire grafiği kullanarak verileri karşılaştırmış olacağım. Bir sonraki örnek soruyla devam ediyorum. Çay bahçesine giden 4 arkadaşın kaç bardak çay içtiği yanda verilen tabloda gösterilmiştir. Kimin daha çok hesap ödeyeceğini incelemek üzere daire, çizgi ya da sütun grafiğinden hangisini kullanmanın daha uygun olduğunu bulalım. Buna göre verileri gösteren uygun grafiği de çizelim. Şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar. Bir bütünün parçalarını karşılaştırmak istemediğimiz için daire grafiğini kullanmayacağız. Verilerin zamana bağlı değişimi de yok herhangi bir şekilde. Bunun için çizgi grafiği de uygun olmayacaktır. Amacımız ne arkadaşlar? Tablodaki verileri karşılaştırarak en uygunu bulmamız lazım. Yani kimin daha çok hesap ödeyeceğini incelememiz lazım. Bu durumda ne yapacağım arkadaşlar? Ben en uygun grafik sütun grafiği olacak. O zaman şu şekilde bir sütun grafiğini oluşturayım ben. Hemen oluşturuyorum. Ne diyorum şurada arkadaşlar? Grafiği isimlendiriyorum. Grafik eşittir içilen çay. İçilen çay adetleri diyorum. İçilen çay adetleri. Kim var arkadaşlar? Şurada Hakan var.
Nazan var. Nazlı var. Ve kim var? Sevim var. Şuradan da en fazla kaç bardak var? 6 bardak var. Şu şekilde çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurada kişileri verdi. Burada da bardaklar için adet verdi. Şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar. Hakan nerede? Şurada değil mi? Uygun renklerle işaretleyelim. Hakan şurada. Ne yapmış? 6 bardak içmiş. O zaman Hakan'ın belirlediği yer neresi olacak arkadaşlar? Şurası olacak değil mi? Şöyle şunun Hakan'ı belirlediğini söyledim. Nazan'a bakıyorum arkadaşlar. Hemen Nazan'a geçtim. Nazan kaç tane içmiş? 2 bardak içmiş. Dolayısıyla şuradan şöyle 2 bardak Nazan'a diyorum. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Nazlı var. Nazlı ne içmiş? 1 bardak içmiş. Şuradan şu şekilde Nazlı'ya da 1 bardağı tanımladım. Bir de kim var arkadaşlar? Sevim. Sevim de ne yapmış? 3 bardak içmiş. Şuradan gösterdim. Sevim'e de geldim. 3 bardak içtiğini işaretledim. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? En çok çayı Hakan'ın içtiği ne yaptı? En çok hesabı da Hakan ödedi. Hakan'dır diyerek soruyu tamamladık. Bir sonraki örnek soruya geçiyoruz arkadaşlar. 2010 ve 2011 yılında 90 kilogram olan Hasan Bey kullandığı ilaçlar sebebiyle 2012 yılında 20 kilogram almış, 2013 yılında ise 30 kilogram vermiştir. Hasan Bey'in kilo değişimini incelemek üzere daire, çizgi ya da sütun grafiğinden hangisini kullanmanın daha uygun olduğunu bulalım ve uygun olan grafiği çizelim. Şimdi bir bütünün verilerini karşılaştırmak istemediğimiz için daire grafiği uygun olmayacaktır. Bir veri grubundaki verileri de karşılaştırmak istemediğimiz için sütun grafiği de uygun olmayacaktır burada arkadaşlar. Şimdi Hasan Bey'in kilo değişiminin zamana bağlı karşılaştırmak istediğimiz için çizgi grafiği en uygun grafik olacaktır. Bu durumda çizgi grafiğimizi oluşturalım arkadaşlar hemen şu şekilde. Ne yapıyoruz şuradan? Yılları veriyorum. 2010, 2011, 2012 ve 2013 olarak işaretledim. Şurada da şu şekilde şurayı bir girdili çıktılı yaparsak eğer kiloları daha rahat gösterebiliriz. 80, 90, 100, 110, 120 olarak göstereyim. Grafiği isimlendirelim arkadaşlar. Bunlar önemli. Grafik diyorum. Ne? Hasan Bey'in kilo değişimi. Hasan Bey'in kilo değişimi. Şuraya ne yaptık arkadaşlar? Kilogramı, buraya da yılları yazdık. Şimdi ne demişti bize arkadaşlar? 2010 ve 2011 yılında 90 kilogram olan Hasan Bey. Bakın 2010 ve 2011 yılında Hasan Bey ne arkadaşlar? Şuradan şöyle sabit Değil mi? Devam ediyor. 2011 yılında da 90 kilo. Sonra 2012 yılında birden ne yapıyor arkadaşlar? 20 kilo alıyor. Yani 90 kiloya 20 kilo alıyor. Ne yapıyor? Şöyle işaretleyelim. 2012 yılında 110 kiloya çıkıyor. 2013 yılında ise 30 kilogram vermiştir diyor arkadaşlar. 2013 yılında 30 kilogram verdiyse 110'dan ne yapıyor? 80'e düşüyor değil mi? Bakın şöyle şu şekilde 2013 yılında da buraya geliyor. Dolayısıyla ne yapıyor arkadaşlar? Şurada sabit değil mi? Sıralı ikilileri birleştiriyorum. Ve bu şekilde çizgi grafiğini oluşturmuş oluyoruz. Konuya ait kafa soruyu da birlikte çözelim arkadaşlar. Aylin Hanım'ın Ocak ayı fatura tutarları yandaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Verilen grafikteki tutarlara göre Ocak ayı faturalarını daire grafiğinde gösterelim diyoruz. Şimdi grafiği inceliyoruz arkadaşlar. Ocak ayı fatura tutarları. Su faturası 45 lira gelmiş. Doğalgaz faturası 135 lira, elektrik faturası 60 lira, telefon faturası ise 30 lira geldiğini görüyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir kere toplam tutarı bulalım bir. Değil mi? Toplam fatura tutarı diyorum. Toplam fatura tutarı ne yaptı? 45 lira suydu. 135 lira doğalgazdı. 60 lira elektrikti. 30 lira da telefondu. Topladığımızda toplam fatura tutarının 270 TL olduğunu bulduk. Şimdi normal daire grafiğimiz bizim toplamda kaç derece arkadaşlar? 360 derece değil mi? Tamamını 360 derece olarak tanımlıyorum. Ve diyorum ki ben 270 TL 360 derece ise şuradaki su faturası için 45 TL x'tir diyorum. Sonra orantıyı kuruyorum arkadaşlar. 45 çarpı 360 eşittir 270 bölü x. İşte 270 çarpı x. İşlemi uzun uzun yapmıyorum. Buradan direkt x'in 60 derece olduğunu işlem sonucunda göreceksiniz. Devam ediyorum arkadaşlar. Doğalgaz faturasını bulacağım şimdi. Yine aynı şekilde 270 TL 360 derece ise diyorum. Doğalgaz faturası kaç TL'ydi? 135 TL. Buna da Y derece diyelim. Orantıyı kurdum. Ne yaptı? 135 çarpı 360 eşittir 270 çarpı Y. Buradan da yine gerekli işlemleri yaptığınızda 180 derece olduğunu bulacağız. Devam ediyorum. Aynı şekilde farklı bir renkle gösterelim onu da. Neye geçtik? Elektrik faturasına değil mi? Diyorum ki 270 TL 360 derece ise elektrik faturası kaçtı arkadaşlar? 60 TL idi değil mi? 60 TL'de Z derecedir diyorum. O zaman yine devam ediyorum. 60 çarpı 360 eşittir 270 çarpı Z'dir diyorum. Burada da yine Z'yi bulmak için gerekli işlemleri yaptığınızda Z'nin 80 derece olduğunu buluyorsunuz. Son olarak da neyi buluyorum arkadaşlar? Telefon faturasını. O zaman 270 TL 360 derece ise diyorum. Elektrik faturası ne kadardı? 30 TL idi değil mi? 30 TL'de ne diyorum? T'dir diyorum.
30 çarpı 360 eşittir 270 çarpı T. Buradan da T'nin gerekli işlemler sonucunda 40 derece olduğunu bulmuş oluyoruz. Sonra şuraya hemen arkadaşlar daire grafiğimizi çiziyorum. Grafik diyorum. Ocak ayı fatura tutarları. Şimdi siyahla birlikte şuradan dairemizin merkezini işaretliyorum. 60 derece diyor değil mi? X'in 60 derece olduğunu gösteriyor. Şuradan çizdim. Şurası 90 derece. Şu kısım şöyle 60 derecedir. İçerisine biz neyi yazıyorduk arkadaşlar? Değişkenin değerini ve merkez açısını yazıyorduk değil mi? Değişken ne arkadaşlar? Su. Su faturası diyorum. Devam ediyorum. 180 derece ne var arkadaşlar? Y, yani doğalgaz faturası değil mi? Şöyle pembeyle gösterdik onu. 180 derece şu tamamı oluyor. Şöyle 180 derece diyorum. Ne yapıyor o da? Y neydi? Doğalgaz faturası. Yeşille gösterdiğimiz neydi arkadaşlar? Elektrik faturasıydı. 60 TL elektrik faturası, merkez açısı 80 dereceydi. Şöyle biraz daha geniş olarak 80 dereceyi işaretliyorum ve diyorum ki elektrik faturası. Son olarak da ne kaldı arkadaşlar? Turuncu ile gösterdiğimiz 40 derecelik açı, yani telefon faturası olmuş oldu. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakalım arkadaşlar. Bir veri grubundaki verilerin karşılaştırılması gerekiyorsa sütun grafiği kullanılır dedik. Bir bütünü oluşturan verileri ifade etmek ve bütün ile karşılaştırmak gerekiyorsa daire grafiği kullanılır. Son olarak da dedik ki bir veri grubundaki verilerin zamana bağlı değişimlerinin artıma azalma gibi karşılaştırılması gerekiyorsa çizgi grafiği kullanıldığını söyledik. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.